Oy. Oy babam, oy babam sen ne hale geldin böyle ya? Oy baba. Gel otur şöyle. Merhaba doktor hanım.
Ay yine geldiler ya.
Merhaba doktor hanım. Benim babam rahatsız da.
Merhaba, merhaba.
Acaba bir muayene edebilir misiniz?
Neyi var?
Allah çok geç hareketler yapıyor. Ben bile anlayamam artık. Yani romatizması var, bacakları tutmuyor. Bazen Ee, bazen hafızası gidip geliyor. Yani bir baksanız diyorum.
Abi bunun benimle alakası yok. Direkt bunun beyni nereye gittiyse benimle alakası yok.
Ee, siz doktor değil misiniz? Teşhis koymanız lazım.
Doktorum da beyefendi ben onun şeylerini nereden bileyim?
Ama babam böyle şimdi ben nasıl ne yapacağız? Beni çaresiz bırakıyorsunuz böyle olmaz.
Oğlum.
Efendim babam.
Beyefendi burada bir sürü çalışanımız var.
Buna gelmeseydik ya.
Ne yapalım baba en yakın bu var.
Nankör bu nankör.
Beyefendi içeride daha bir sürü
Ee, hepsi böyle baba alışacaksın. Vallahi babam seni en iyi yere götürmeye çalıştım ama karşımda böyle densizler çıkıyor işte bazen.
Ah lan.
Ah babam ah.
Beyefendi başka müşteriler ay çalışanlar da var. Niye buraya geliyorsunuz madem beğenmediniz gidin.
Ya evimiz buraya yakındı doktor hanım. Babam gelene kadar bayılır.
Ay başıma gelenler ya.
Trafiği birbirine kattırır bana.
Beyefendi bir sürü odalar var oraya gitseniz. Madem beğenmediniz.
Bize sizi önerdir ama siz çok meşhur bir doktormuşsunuz.
Ah.
Teşekkürler. Öyleyim.
Ay benim başıma gelenler.
Güzel. Oy babam oy vallahi oy ben de ben nerelere vuram ben de kafamı ya. Oy babam otur babam otur otur. İyi doktor hanım ne diyorsunuz? Düzelebilir mi babam?
Bunu akıl hastasına götürün bence. Ben bizim yapacak bir şeyimiz yok maalesef.
Nasıl yok doktor hanım?
Şerefsiz!
Babam sakin ol babam. Babam sakin ol. Kurbanınız olayım. Bir, bir bakın bir. Bir bakın bir muayene edin. Belki düzelebilir. İlaç falan verin. Olmaz böyle doktor hanım.
İlacımız bir dakika. Bir tane akıl hastası ilacı. Tamam. Akıl hastası.
Böyle bir ilaç var mıydı doktor hanım? Yeni mi yürürlüğe girdi?
Yeni üretildi bizim için.
Sizin için.
Hem cahil hem öldür.
Doğru söylüyorsun babam valla. Ne hale gelmiş doktorlar bile görüyorsun değil mi babam?
Bizim nesil çok iyiydi.
Ay benim başıma gelen.
Yani aynen babam. Ülke ne hale geldi. Doktorlar bile böyleyse vatandaşı düşünemiyorum. Ah babam ah. Ay babam ah benim kadersiz babam. Ah babam. Ne hallere düştün sen. İyi doktor hanım biz şimdi ne yapacağız? Peki ne önerirsiniz bize?
Bir şey öneremem.
Neden? Siz doktor değil misiniz?
Doktorum neye benziyorum burada?
İş yaramaz bir hanımefendiye benziyorsunuz. O yüzden size sordum.
Nasıl sus. İşi benim belli. Ay Allah.
Yok babam otur sen babam.
Dur.
Senin senin romatizma tutacak babam.
Dur.
Bismillah tabii bismillah diyorum. Gerçek bismillah. Bismillah.
Hadi
Otur babam sakin ol babam. Babam sakin ol babam.
Allah'ım neydi günahım ya Rabbim bismillah.
Babam sakin ol. Bir şey doktor hanım.
Bismillah.
Lütfen bir şey yapın bu doktor.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Allah. Ben bilmiyorum ben bile zor baş ediyorum babamla. Beni bile korkutuyor bazen. Yani siz bakmazsanız ben çaresiz kalacağım.
Beyefendi bunu bir tane odaya kilitleyin. Tasma takın.
Allah. Artık buna ilaç alacağım. U- uyuma ilacı. Bakım evine göndereceğim. Yapacak bir şeyim yok yani siz bakmazsanız.
Uyuma ilacı alın alacaksınız gidin eczaneye karşımızda.
Doktor hanım ona eee teşhis yazmadan veri vermiyorlar.
Ne yapayım?
Doktor doktorun kağıt yazması lazım o ilacı ve alabilmek için.
Hemen. İlk ilacı yazdım tamam.
Peki size bir şey sorabilir miyim? Siz niye bu kadar laubalisiniz? Ciddisiniz?
Kardeşim öyleyiz biz. Her zaman böyleyiz.
Konuşma üslubunu hiç beğenmedim. Babam da sinirleniyor. Bence düzgün konuşsanız iyi olur. Hanımefendi.
Herkes biliyor benim akıl hastalarına böyle davrandım zaten.
Babam ne diyor bu ya?
Neye benzerse
Sana akıl hastası diyor babam. Bir şey demeyecek misin babam? Ne hale düşürdü bizi. Seni akılsız yerine koyuyor babam.
Adi şerefsiz.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Hayırsız.
Babam sakin ol babam. Babam sakin ol. Ama doktor hanım olmaz böyle. Sizi savcılığa şikayet edeceğim.
Bana ne?
Bana ne mi?
He?
Doktorunuz elinden gidecek ama biliyorsunuz değil mi?
Tövbe bismillah. Bismillah. Gitsin.
Babam, babam sakin ol babam.
İstediğim bu. Bismillahirrahmanirrahim.
Otur babam yerine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bırak.
Hayır bırakmam.
Bırak. Bırak.
Bırakmam ulan.
Bırak lan.
Tamam babam ben karışmıyorum. Babam ama bak bacaklarım tutmuyor zaten babam.
Bırak lan.
Babam bacaklarım tutmuyor.
Bırak.
Aa, babam. Babam ne hallere düştüm babam. Otur babam.
Bırak.
Babam yapma lütfen.
Bırak. Bırak.
Babam.
Bırak.
Babam. Babam otur yerine babam.
Bırak.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Şerefsiz! Ay kim bilir burada neler kaldı?
Babam sakin ol babam. Babam sakin ol babam.
Ya oğlum.
Şerefsiz!
Babam sakin ol babam.
Allah'ım dünyada böyle kişiler mi kaldı ya Rabbim?
Babam.
Abicim sıra
Aslan babam sakin ol babam.
Abicim sıra sıra bizi de akıl hastası edecek ya. Rabbim tövbe bismillah. Ay yine geldi.
Tamam babam gel babam sen şöyle otur babam.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Tamam şöyle bir oturun babam.
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah.
Allah'ım.